Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi bu var yanımda. Şu verdim oyuncaktan aldığım bu. Şimdi bunun oyuncağı bu. Spider-Man. Benimki de şöyle. Önce seninkinden başlayalım. Şöyle koy yere.
He başlayalım.
Bu ses bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Nereye gittiği de belli değil ki.
Senin şöyle özellikleri var şöyle bir dakika arkadaşlar.
Manyak manyak gidiyor.
Bırak. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar 100 üzerinden puan verin. Ben 100 üzerinden 90,5 veriyorum. Şimdi benimki, hadi bakalım. Sen çekeceksin. Şimdi arkadaşlar önce tuşları anlatayım. Şurası geri geri ileri. Şura böyle yapınca bakın. Bunu da böyle yapınca böyle. Şu tuşa şöyle basınca böyle. Onun bir yanındaki tuşa basınca böyle. Ortaya basınca kendisi gidiyor. Şov yapıyor. Ortadaki tuşu tam bilmiyorum. Ya ışıkları değiştiriyor ya da hızı ayarlıyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu arada senin arabanın bir adı var mı kanka?
Spiderman arabası.
Spiderman. Benimki Rex.
Hayır, ne kadar güzel bir isim arkadaşlar, gördünüz mü?
Şimdi yani Rex.
Rex.
Cihan Kosif'in arabasından şey yaptım.
Benim Spiderman arabası.
Tamam. Şimdi ortaya basınca kendisi gidecek.
Spiderman. Evet, ortaya bak.
Bakın ben bir şey yapmıyorum. Bıraktım buraya. Bıraktım.
Benimki ama onda daha iyi oldu. Önce ben
Aynen aynen. Seninki kendi gidiyor da böyle seninki böyle yan gidebiliyor mu he? Yan gidebiliyor mu seninki?
Seninki yoksa yukarıya çıkıp dönebiliyor ama senin döndü.
Öyle yapamıyor ama benimki daha kaliteli.
Ama benimki de aynı kalite.
Tamam, aynı kalite diyelim. Ben seninkine 90,5 verdim.
Ben de sana bir şey verdim. Bakalım buraya.
Tamam, bu kadar yeterli yeterli, kumandaya bas tamam. Şimdi ben sana 90,5 verdim. Sen bana kaç veriyorsun?
80,5.
80,5. Niye 10 puan kırdın lan?
10 puan mı? 10 puan ne?
Niye kırdın? Ben sana 90 verdim.
Ben sana şaka yaptım. Ben aslında sana 90,5 verdim.
Ya oğlum ben de sana onu verdim.
Ama ben de beğendim seninkini arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar arabalarımız.
Bu benim, bu da arkadaşımın.
Evet. Beğendiyseniz beğenmeyi ve alttan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.